Windows arama. İnternette arama motorlarını sıkça kullanıyoruz. Artık bilgisayarınızdaki içeriğe aynen internetteki bilgi arama mantığıyla hızla erişebilirsiniz. Arama alanını kullanarak dokümanlarınız, mailleriniz, şirket ortamınızdaki portal sayfaları ve hatta internette dahi arama yapabilirsiniz. İlk olarak Windows Vista sürümüyle birlikte sunulan Windows arama, kişisel bilgisayarınızda bulunan her türlü veriyi hızlı ve kolayca bulmanıza yardımcı oluyor. Bunun için hemen başlat düğmesini tıklayıp beliren menünün altındaki arama kutucuğunu kullanabilirsiniz. Yalnızca aradığınız dosyanın adında bulunan bir sözcüğü veya birkaç harfi bu kutucuğa girmeniz sizi en kısa sürede arama sonuçlarına eriştirecektir. Windows yedi, bilgisayarınız açıkken kullanmadığınız zamanlarda sıkça yeni verileri gözden geçirerek bilgileri indeksler ve bu sayede arama işlemlerinizi hızla sonuçlandırır. Aradığınız öğe, Outlook'taki bir e-posta iletisinin içerisindeki metin bile olsa aynı hızla bulunacak ve listelenecektir. Arama Federasyonu. Windows yedi ile birlikte gelen Arama Federasyonu, Search Federation özelliği, kullanıcılarınızın yalnızca kendi bilgisayarlarında değil, ağ üzerindeki neredeyse tüm kaynaklarda arama yapabilmesini sağlar. Kullanıcılarınızın Windows yedi ile lokal kitaplarındaki aramaları çeşitli seçeneklere göre kolayca filtreleyebilir, örneğin Word gibi desteklenen dosya içeriklerini ilgili uygulamayı başlatmadan da görüntüleyebilirler. Daha da önemlisi, kendi bilgisayarları dışında gelişmiş arama seçenekleriyle aynı ağ çatısı altındaki verilere daha hızlı erişebilirler. Örneğin internet, intranet, SharePoint sitesi veya OpenSearch destekli herhangi bir ortamda arama işlemlerini hızla gerçekleştirebilirler. Kullanıcılarınızın arama yapabilecekleri konumları belirleyerek, grup ilkeleri aracılığıyla bilgisayarlarındaki arama seçeneklerini yapılandırabilirsiniz. Aynı zamanda belirlenmiş bir formata göre oluşturacağınız X M L yapısındaki Search Connector dosyalarını kullanıcılarınızın Windows Explorer'da açmasını sağlayarak belirlediğiniz konumlarda arama yapabilmelerini de sağlayabilirsiniz. Hatta arama sonuçlarının sayısını da Search Connector dosyasında sınırlayabilirsiniz.